Çocuklarınızın güvenle oynayabileceği 4 tane oyun önerisinde bulunuyorum. Hem de ücretsiz.
Birinci oyunumuz Sago Mini Friends. Bu oyunda çocuklar sevimli karakterlerle etkileşim kurarak sosyal becerilerini geliştirebilir. Farklı mini oyunlarla paylaşma ve empati duygularını keşfedebilirler. İkinci oyunumuz, bu oyun çocukların yaratıcılığını geliştirmek için harika bir seçenek. Çocuklar sanal mutfaklarında kendi yemeklerini hazırlayabilir ve farklı yiyecekleri tanıyabilir. Sıradaki önerimiz ise Mekorama. Küçük bir robotu yönlendirdiğiniz bu bulmaca oyunu çocukların problem çözme ve mantık becerilerini arttırmalarına yardımcı oluyor. Rahatlatıcı müzikleri ve görselleriyle de keyifli bir deneyim sunuyor söyleyebilirim. Son olarak Lego Tower. Çocuklar kendi Lego kulelerini inşa ederek hem eğleniyor hem de strateji ve yönetim becerilerini geliştiriyorlar. Farklı katlar ekleyip yeni sakinler çekerek kulelerini büyütebiliyorlar.
Böyle içeriklerin devamı için kaydet, beğen, paylaş.